Düştük yollara. Ne şampiyonluk ne kupa, sadece sensin aklımda. Seni sevdik biz, acıların lay lay lay. Beşiktaş o, Beşiktaş o, Beşiktaş o. Gecenin yarısı sıcacık yatağımızı bırakıp geldik her şeyi. Senin uğruna düştük yollara. Ne şampiyonluk ne kupa, sadece sensin aklımda. Seni sevdik biz, acıların lay lay lay. Beşiktaş o, Beşiktaş o, Beşiktaş o.